Bir zamanlar yemyeşil ormanda yaşayan Renkli adında küçük bir kaplumbağa vardı. Renkli, diğer hayvanlardan farklı olarak kabuğu renkli olduğu için ormandaki herkes onu hemen tanırdı. Renkli çok meraklıydı ve her şeyi hemen öğrenmek isterdi. Bir gün ormanda dolaşırken yaşlı bir meşe ağacına rastladı. Ağacın dalları gökyüzüne kadar uzanıyor, kocaman yaprakları rüzgarda dans ediyordu. Renkli hayranlıkla ağaca baktı ve sordu. "Sen nasıl bu kadar büyük oldun? Ben de büyümek istiyorum." Yaşlı meşe ağacı yumuşak bir sesle cevap verdi. "Büyümek zaman alır küçük dostum. Ben yıllar boyunca sabırla büyüdüm. Önce küçük bir tohumdum, sonra köklerimi toprağa saldım. Dallarım uzadı, yapraklarım çoğaldı." Renkli sabırsızca iç geçirdi. "Ama ben bekleyemem. Her şeyi hemen öğrenmek ve büyümek istiyorum." Meşe ağacı gülümsedi ve şöyle dedi. "Her şeyin bir zamanı vardır. Eğer çok hızlı büyümek isteseydim köklerim sağlam olmazdı ve rüzgarda devrilirdim. Sabırla büyüdüğüm için şimdi burada güçlü bir şekilde duruyorum." Renkli ağacın sözlerini düşündü. O günden sonra her şeyin şeyi öğrenirken sabırlı olmayı denedi. Hızlı olmak yerine öğrendiklerini sindirerek adım adım ilerlemeye karar verdi. Ve yıllar sonra ormandaki hayvanlar Renkli'nin sadece renkli kabuğu ile değil, bilgeliği ve sabrı ile tanınan bir kaplumbağa olduğunu fark ettiler. Sabır, güçlü olmanın anahtarıydı.